Amasya, Yeşilırmak akar sabırla ve inatla. Ferhat'ın alnındaki ter gibi Taşın bağrını yararak işler aşkını, sevdasını yüce dağlara. Bir yürek vardır burada. Efsane değildir yalnız, emeğin adıdır. Bir sevda uğruna dağlar eğilir. Bir umut için direnir. Kalpte yanan kor ateşe. Kayalara yaslanmış beyaz taş evler görkemli duruyor. Şehzadeler sessiz adımları ile bir medrese havlusunda gelecek için yürüyor. Yani Anadolu konuşuyor kendi diliyle ve bir gün bir millet uyanıyor bu şehirde. Amasya bildirgesi yayımlanıyor kendi öz diliyle. Ve Atatürk girer tarihe Yeşilırmak kıyısından çekip kurtarır halkını ve bir ses yükselir Anadolu'ya. Efendiler ya istiklal ya ölüm diye. O günden sonra Yeşilırmak daha gür akıyor. Dağlar daha dik duruyor. Elmalar dalında daha kırmızı oluyor. Burada kültür harmandır. Türküyle, inancıyla, taşıyla, toprağıyla. Aynı sofraya oturur Anadolu, Anadolu'da Amasya. Burası bir kent değil, bir halkın şiiridir. Sevdayı da bilir, isyanı da. Umutla yarına bakmayı da. Halen Yeşilırmak akıyor. Ferhat halen çalışıyor dağ başında. Ve biz biliriz bu topraklarda hiçbir emek gitmeyecek boşa. İşte Amasya.